Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar bu videomuzda da en son e, Ramat'ta çalışmış olduğumuz e, cevherin cüruflarını görüyorsunuz. Şimdi bilgi amaçlı bu videoyu çekmek istedim. E, sebebi de e, bazı arkadaşların özelden, Messenger'dan e, bana sorular oluyor. Ben diyor toprağı diyor e, yaktım diyor, oldu cam, hiçbir şey dedi diyor içinde göremiyorum. Arkadaşlar şimdi e, toprağı yaktığınız zaman olur cam. Görüldüğü şekil bir cam şeklini almış. Şimdi e, bir toplayıcı madde olmadığı için e, bu e, cevherin içerisinde toplayıcı madde nedir? Kurşundur, bakırdır. E, genelde piyasada kurşun kullanırlar. Bunlardan bilginiz olsun. Zaten e, videolarda da gösteriyoruz. Ve ben diyor içinde bir şey diyor rastlayamadım diyor. Toplayıcı madde olmadığı zaman kurşun veya e, bakır hiçbir şekilde e, madenin içeri, içeriğini anlayamayız. Hiçbir şey de alamayız arkadaşlar. Şimdi e, bunu şu bir e, benim yine bir malzemem, bir cevherim. Görüldüğü gibi bu temizlenecek, işlenecek vesaire yani. Örnek gösteriyorum. Bu cevherimiz potaya girdiği zaman, ocağa girdiği zaman bu şekilde alır arkadaşlar. Daha cürufun ee, ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar var. Yani madenin neyle toplandığını bilmeyen arkadaşlar var. Böyle bir e, video çekmek istedim. Ve hatta e, ustamız da malzemeyi sulandırsın diye, yani cevheri sulandırsın diye e, öğütmüş olduğumuz, hazırlamış olduğumuz cevherin içerisine dört tane de ramat çalışmamızda şişe kırmıştı. İyi hatırlıyorum. Üç tanesi e, soda şişesi, bir tanesi de şey, gazoz şişesiydi. Bakın şişenin e, rengi cürufun içerisinde belli. Yemyeşil cürufla beraber karışmış durumda. Şimdi cevher de bu şekilde bunun içine karışabilir arkadaşlar. Toplayıcı olmadığı zaman şu cam görüyorsunuz zaten bariz yeşil yeşil e, e, kamerada oynattığım zaman e, fark edebiliyoruz. Aynı maden de sulandığı zaman cürufla e, yerleşir kalır arkadaşlar. Alamayız. Toplayıcı olmadığı sürece, kurşun veya bakır olmadığı sürece madeni içerisinden alamayız. Potanın dibine indiremeyiz.
E şimdi maden kalır mı curufta? İlla ki kalır arkadaşlar. Yani yüzde yüz temizlenecek diye bir şey yok, alınacak diye bir şey yok. Madeni iki defa da yaksak eser olarak da ikincide de alırız, üçüncüde de alırız. Fakat e, kimya bilgimiz varsa bunu e, tekrar e, öğütüp, öğütüp kimyayla e, denemekte de fayda var. Onu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Bunu e, bir e, denemesini yapacağız. Çünkü bazı ramatçılar biriktiriyorlar. Bundan da bilginiz olsun. E, benim kardeşimin öyle bir huyu yok. E, adama diyor ki curufunu da al ve git diyor. Çünkü e, bu curufları e, piyasada ticarete dönüştürenler de var. Hani bir hurdacı gibi e, toplayanlar, e, e, bunu balye, bir saman balyasını düşünün. O şekilde sıkıştırıp büyük firmalara satanlar da var. Bunlardan da bilginiz olsun. Ama bizim e, ismini de vereyim kardeşimin, Celal kardeşimin öyle bir huyu yok Allah'a şükür. Der ki malzemenin curufunu da al ve götür. E, çoğu firmada bunu vermez. Evet, e, demin de anlattığım gibi piyasada bunun ticaretini de yapanlar var arkadaşlar. Curufun e, hikayesi de böyle arkadaşlar. Curuflar e, dediğimiz gibi taşın, toprağın yan, yanması sonucu oluşan, cevherin e, yanması sonucu oluşan, böyle cama dönüşen bir malzeme arkadaşlar. Şimdi camı yak, toprağa yaktığımız zaman bu şekle geliyor. Yani bilmeyen arkadaşlarımız, yani bir obsidyen gibi. Obsidyen neden gelir? Lavlardan, yer altından çıkan lavlar sonucu, e, soğuma sonucu oluşan işte bir obsidyenin bir türü arkadaşlar. Obsidyeni düşünün. Aynı onun bir türü. Fakat bu e, cilet gibi de kesebiliyor. Bunlarla uğraşırken eldiven kullanın, onu da söyleyeyim. Cilet gibi arkadaşlar. Cıplak elle pek e, öğütürken falan temas etmeyin. Ellerinizi parçalar. Şöyle bir görsel daha yapalım. Evet, şu üstte kalanlar arkadaşlar. Şu gördüğünüz e, boraks ve karbonattan kalan e, artın e, kalıntılar hafif olduğu için üstte kalıyor. Maden bunun dibine çöküyor. Bu e, kalıbın üstü yani. Dökülen kalıbın üstü arkadaşlar. Hafif malzeme en üstte kalır. Bakın hatta aralarda bile boraks izleri var. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar boraks, karbonat. Metaller dibe çöker. İşte görüldüğü şekilde arkadaşlar. Bakın.
Şu kalıbın en üstüne gelen, şu da kalıbın yanı. Yanında sıkışıp kalan. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, cüruflar hakkında da böyle bilgi verdim. İşte maden artığı cüruf diyoruz arkadaşlar. Ana maden burada, yanmış maden burada. Hepinize bol madenler, bol altınlar e, diliyorum. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.